Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Albeni nasıl yapılır? Malzemelerimiz: un, fındık ezmesi, margarin, kabartma tozu, pudra şekeri, yumurta, bitter çikolata.
İşte albeni.
Siz siz olun, mutfağınıza taşımak zorunda kaldığınız kocaman bir fırın almayın. Unumuzu olduğu gibi dökelim. Büyük bir tane yaparız. Çünkü fazla da olsa israf olmaz. Biz onu yiyeceğiz arkadaşlar. Bir paket pudra şekeri döküyorum. Şeker koymayacağım bugün. Pudra şeker ekliyorum. Ayşe Hanım, tatlı mı olsun, az tatlı mı, çok tatlı mı?
Az tatlı olsun çünkü şekerimiz var ya, fazla şekerli.
Koymayayım mı fazla?
Korsan azıcık bilmiyorum onu.
Tamam, koymuyorum.
Az tatlı olsun bu sefer.
Kabartma tozunu koyalım.
Evet, kabartma tozunu koy.
Kabartma tozu, pudra şekeri ve unu kuruyken güzel bir harmanlıyoruz. Fındık ezmesi iyice eriyene kadar çırpmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İyice birbirine karışsın bunlar. Neyse. Az önce un, pudra şekeri ve kabartma tozunu karıştırmıştık arkadaşlar. O karışıma şimdi yumurta, sıvı yağ, margarin ve fındık ezmesinden oluşan karışımımızı katıyoruz. Bu sefer güzel olacak. Unutmuyoruz. Kurabiye hamuru öyle bir olmalı ki ele yapışmamalı. Ele yapışma kıvamını geçmeli. Burada olduğu gibi arkadaşlar bakın. Albeni için hazırlanan kurabiyenin kocaman dev tepside yerleştirilmiş hali. Şimdi bu fırınımızda pişecek. 20 dakika, yarım saat, 40 dakika dinlendirirseniz hamurunuzu daha güzel olacaktır.
Çok güzel kıvama gelecek diyor.
Evet, benim gibi aceleniz varsa çok da şart değil. Kerem Usta'nın marifetli ellerinden hiçbir şey kurtulmuyor.
Evet.
Şimdi fırınımıza önce altında biraz az bir şey pişsin, sonra yukarı alalım.
Bir tencere şeker karamelesi için arkadaşlar. Ayşe Hanım bir bardak alayım. Kulplardan lütfen. Arkadaşlar ocağımızı yakıyoruz. Bu değil, yanlış yaktım.
En başta.
Evet. Şunu yaktık. Gördüğünüz gibi bu şekilde ocağımıza koyduk. Eriteceğiz onu. Önce kurabiyeler çıksın. Sonra karamel yapın. Sonra da bitter çikolataya geçin. Sıcak suyun üzerinde buharında ısınan cam kasede veya herhangi bir kasede eritme şekli benvari usulüyle bitter çikolatamızı da ne yapacağız? Eriteceğiz. Bu arada parmaklarınızı doğramayın. Bunu koyduk. Şimdi de şurayı yakalım. Yan yana benvari usulü çikolata, çikolata. O da erisin arkadaşlar. Şekeri karıştıra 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 kaynatacağız arkadaşlar. Tam da söylediğim gibi bakın. Pürtük pürtük oldu. Görünüyor mu Ayşe Hanım bak.
Görünüyor şu ışığı söndürsene. O ışığı yanıyor.
Pürtük pürtük olanlar erimeye başladı arkadaşlar. Hem rengini almaya başladı hem erimeye başladı. Arkadaşlar şu anda tam istediğim kıvama gelmeye başladı. Hepsi iyice eridi ve hemen yağını atıyorum. Yağ erisin. Hı. Oy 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 oy.
Kerem Usta'nın elinden ne kaçar ki de bu kadar.
Koyuluğu da tam oldu. Tam kıvamında.
Kırmızı ile yazılmış kırmızı boyamız hazır. Kırmızı yazının çevresi beyazla çizilmiş. Beyaz boyamız hazır. Altın sarısı veya altın turuncusu gibi. Şurada bir renk var görüyorsunuz. Birebir aynısını gittim buldum. Bu da var. Yani şuradan anlayabilirsiniz. Ve kahverengi. Alalım. Bu bir alben arkadaşlar. Bu da benim çizimim. Albeninin ambalajı. Bu gerçeği, bu da benim çizimim.
İçine alüminyum folyodan astar dahi yaptım. Renkleri, yazıları, her şeyi kendi uğraşım arkadaşlar. Bu da evde yaptığım albeninin içi. Çikolatası yani. %99 kendi ürünüm diyebilirim gururla. Böbürlenmek gibi olmasın. Gece saat 2.30 arkadaşlar, hala bununla uğraşıyorum. Bayağı emek verdim. Ama istediğim sonuca çok yüzdeli bir oranda ulaştım.
Şimdi saat 2 oldu bak. 2'ye kadar uğraştık.
Ayşe Hanım. Arkadaşlar albenimiz hazır. Bu sefer daha çok hoşuma gitti yaptığım iş. İçiyle dışıyla daha çok keyif aldım. Daha çok uğraştım ama daha çok benzettiğimi düşünüyorum. Çok güzel oldu. Umarım sizde de oradan bakınca gerçeğe yakın görünüyordur, iyi görünüyordur.
Evet. Ben aynı birebir.
Albeni nasıl yapılır izledik arkadaşlar. Mega dev oldu. Bu çok güzel oldu. Albeni hazır. Bakın bu taraftaki yazısı, burası, buradaki süslemeleri, poşeti, ambalajı, her şeyiyle işte muhteşem albenim.
Evet. Al beni, al beni.
Mega dev albeni. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.